Mühendislik fakültesinden mezun olmuş üniversite mezunu bir gençti. Abisi evlenince ona çok kızmıştı. Fakir olduğu için evliliğini kınamıştı. Abisi ise içinde oldukları duruma razı olduklarından kendisi ve eşinin hep mutlu olduklarını göstermişti ona. Genç adamsa ikisiyle de dalga geçiyordu. En zengin insan oluncaya kadar kendisine dünyevi eğlenceleri ve evliliği yasaklamıştı. Abisinin ona şu hadisi şerifi zikrederek nasihat etmesini hiç önemsememişti. Sizden kim huzuru yerinde, bedeni sağlıklı ve günlük yiyeceği de yanında olarak güne başlarsa sanki dünyalar ona bağışlanmış gibidir. Genç adam gece gündüz para biriktirmek için gücünün yettiğinden fazla çalışıyor, hatta kendisini bile unutuyordu. Bir gün ünlü bir lokantanın önünden geçmiş, çok aç olmasına rağmen bir şey yememişti. Aynı zamanda kendisine güzel kıyafetler, rahat bir ev, gerekli olan bir araba ve daha bir sürü şeyi de yasaklamıştı. Üç oğlu olan abisinin maddi sıkıntı çektiğini görünce kendisine güvenmesini istemediğinden onu çok eleştirmişti. 15 yıl geçmiş, adam yurt içi ve yurt dışında hiç durmadan çalışmış ve hayaline kavuşmuştu. İstediği parayı biriktirip şehrinin en zengin adamı olmuştu. Böyle olunca artık senelerdir kendine yasakladığı bütün dünya lezzetlerini tatmaya, hayattan zevk almaya karar verdi. Evlilik ve çocuk düşündüğünde diğer zenginlerin yaptığı gibi doktora gidip muayene olmaya karar verdi. Evlenmeden önce kapsamlı bir muayeneye girdi. Muayene sonrası büyük bir şok yaşadı. Doktor tatlı, et ve yağlı yiyecekler yemesini engelleyen tehlikeli bir hastalığı olduğunu ve evlenmesini engelleyecek kalp rahatsızlığı olduğunu söylemişti. Aynı zamanda gözlerinde araba sürmesini engelleyecek bir rahatsızlığın da olduğunu eklemişti sözlerine. Adam üzgün bir halde evine döndü. Onu ziyarete gelen abisi de durumu öğrenince çok üzülmüştü. Onu içinde olduğu bu durumdan çıkarmaya çalıştı. Evinde yemek yemeye çağırdı kardeşini. Abisinin evine vardığında gördüklerine inanamadı. Dışarıda harika görünen abisi içeride de çok iyi görünüyordu. Eşi ve üç evladıyla çok mutlu bir hayatları vardı. Abisi ve yengesi hastalıklarından şifa bulma niyetiyle sadaka vermesini tavsiye ettiler. Çokça istiğfar, dua edip oruç tutmasını ve namaz kılmasını da tavsiye ettiler. Öyle de oldu. Adam Allah'tan af dileyerek tevbe etti. Asıl mutluluğun Allah'ın verdiğine razı olmakta olduğunu anlamıştı. Aylar sonra Allah adama şifa verdi ve adam evlendi. Fakirlere şefkat gösterip sadaka vermeye devam etti. Allah'ın sayılamayacak kadar verdiği bütün nimetlere, özellikle de verdiği şifaya şükretti.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.